Bir de videosunda diyor ki e, namaz Kur'an'da yok. Yani e, namaz e, nasıl kılacağım veya kaç rekat kılacağım Kur'an'da yok. E diyor Muhammed gibi e, şey edin. Hani kendisi diyor Peygamberimize sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. E diyor Muhammed yok. O zaman hadisler. E diyor hadisler bu sefer şeydir, sahtedir. Hadisleri ben de sana söylüyorum. Hadislerin çoğu sahtedir. Burada da doğru söylüyorsun. Ama e, Ehli Beyt selamullahi aleyhi mecmain bize hem namazı her şeyi de en güzel şekilde e, anlatmışlar ve hadisler mevcuttur. Hatta Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bu hususta. Ondan sonra devam ediyor. Diyor ki e, salli barikte ne söylüyorsunuz? Diyor bir, bir Türkler bir de Kürtler bilmiyorlar ne söylediklerini. Hani Arapça olduğu için salli barikte diyor ne söylüyor biliyor musunuz? İşte orada diyor ki Allah'ım selavat, e, salat e, kıl veya namaz kıl Muhammed'e ve e, e, şeyine ailesine İbrahim aleyhisselam ve ailesine kıldığın gibi bereket, mal varlık ver diyor kendisi. Sonra diyor bereket ver. Muhammed'e ve şeyine ailesine İbrahim ve ailesine verdiğin gibi e, bizde salli barik yok. Biz bir Şia olarak biz de hani şey ederek burada da şey ettin. Yani maalesef e, belli ki sen Şialardan hiç haberin yok. E, Sünni kardeşler namazlarında şey ederler ve o bizim namazda yok. Salli barik dediğiniz ben her daim söylerim. Yani salli barik ne? Ha, ne salli barik? Ben de bilmiyorum aynı senin gibi ama e, yalanın burada şudur. Hani diyorsun ya sen, sen onlara zenginlik istiyorsun. Muhammed yok işte bilmem ne yok salavat oku. Senin anlattığın gibi e, değil. Orada salavat demek yani onlara bir e, bir bereket, bir hayır, bir zikir, bir iyilik e, şey ediyor. E, Allah Subhanahu Teala hani Müslümanlar öyle şey etse İbrahim Aleyhisselam'a olduğu gibi Muhammed e, ve ailesine salamullahi aleyhi mecmain şey istiyor. Yani senin dediğin gibi böyle işte ne bileyim e, işte mal varlık, zenginlik, işte şey yani ayıp, ayıp. Yani gerçekten e, senin e, bu kadar e, düşeceğini hiç tahmin etmezdim ama e, budur yani. Dinsiz, imansız olandan beklediğimiz budur. Bir de diyor cuma namazı Kur'an'da yoktur diyor bunu.